Kaldığım yerden sizlere anlatmaya devam ediyorum. Sayı problemlerindeyim. Hadi başlayalım ilk sorumuzla. Kat demek geçenki derslerimizden bildiğimiz üzere çarpmak demektir. Şimdi 7 katı diyor 7x. 3 katı diyor 3x. Fark demek çıkarma olduğuna göre bunların arasındaki fark 480 eşitmiş. Şimdi cebirsel ifadelere değinmeye çalışıyorum. Temelden dediğim için her ayrıntıya elimden geldiği kadar değinmeye çalışacağım. Şimdi bunların cebirsel ifadeleri olan x'ler aynı olduğu için katsayılar birbirinden çıkarılabilir. Cebirsel ifadelerde çıkarma. Eğer zorlanıyorsan bununla ilgili hatırlatmak için geri dönüş yapabilirsin. Çıkarma yaptığımız zaman 4x yapar 480. Şimdi geçen dersimde bununla ilgili not vermiştim. Neydi? X'in katsayısını her taraf bölünüyordu. Şimdi x'imizin katsayısı 4 olduğu için her tarafı 4'e bölüyorum. X eşittir bölümün sonucunda 120 yapar. Sayı kaçtır diyor. Sayı dediğimiz x olduğu için zaten cevabı bulmuş olduk. Umarım anlamışsındır. Hemen devam ediyorum. Sorumun çözümüne geçmeden önce şöyle bir hatırlatmak istiyorum. Doğru orantı yani oran orantı konusunda bir bilgimiz vardı. Eğer şöyle eşitlik varsa ve kesirli ifadelerse bunlar içler dışlar çarpımı yapılıyordu. Yani A çarpı D eşittir B çarpı C idi. Bunu hatırlatmak istiyorum. Hatırlatma yaparak başlamak istiyorum soruma. İkinci hatırlatmak istediğim şey şuydu. Kesirlilerde 1 bölü 4'ü dediği zaman o sayının 1 bölü 4'üydü hemen. A bölü 4 yani o payda hemen o ifadenin altına geliyordu diye bir hatırlatma yapmak istiyorum. Devam edersem bir sayının diyor yazdım x'imi 4 eksiği diyor eksik demek çıkarma demekti. Çıkardım. 1 bölü 4'ü diyor biraz önceki hatırlatmadan yararlanarak bölü 4'ümü yazıyorum. Şimdi geçen dersimizde değindiğimiz üzere virgül demek eşitliğin diğer tarafını anlattığı için eşittir koyuyorum. Aynı sayı dediğimiz şey x'ti. X'in 4 eksiğine eşittir. Şimdi biraz önce anlattığım şey neydi? Hatırlatma yaptım. İçler dışlar. Yani bunun altındaki gizli bir aşikar hale getirip içler yani x eksi 4 ile 1'i çarpacağım. 1 ile neyi çarparsak çarpalım etki etmeyeceği için zaten direkt yazmış olacağım. Bununla da diğer tarafa çarpacağım. Hemen başlayalım. X eksi 4'ümü aynen yazdım. 4 ile x'in çarpımı 4x yapar. İşaretimi yine aynen yazacağım. Eksi 4 kere 4 16. Şimdi bu eşitliği göndermeleri nasıl yapıyorduk? Büyük olanın yanına küçük olan ziyarete gidiyordu. Bayramda küçükler büyüklerin ziyaretine giderdi. 4x'te x'e baktığım zaman eğer şaşırıyorsan x'in önünde görünmeyen bir biri vardır. Bunu aşikar hale getireyim. Bu bunun yanına gidecek. Yani 4x buradayken eksi x oldu. Eksi 4 buradayken eksi 16 işaretin zıttıyla gidiyordu eşitliğin diğer tarafına. Artı 16 diye gider. Toparlarsam 16 lira param var. 4 lira borcumu ödediğime göre 12 lira kalır. 4'ten de 1 çıkardım 3. X'imi de yapıştırdım. Her tarafı x'in katsayısı olan 3'e bölüyorduk. X eşittir 4. Umarım iyi gidiyoruzdur. Bomba gibiyiz değil mi? Hemen devam edelim.
Toplamları 42 olan iki sayıdan biri diğerinin 3 katıymış vesaire vesaire. Şimdi ben temelden en güzel şekilde anlatmaya çalıştığım için dediğim gibi biz sizlere şunları değinerek anlatmak istiyorum. Birinci sayı, ikinci sayı vesaire daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Biri diğerinin 3 katı, diğeri de onun 4 katıymış. Birinci sayımız var, ikinci sayımız var gençler. Biri diğerinin 3 katıymış. Yani 3x diyelim. Diğeri de onun 4 katına eşitmiş. 4y. Ama hocam sen ne yaptın ya dersen. Birinci sayımızı x gibi düşün. İkinci sayımızı y gibi düşün. Birinci sayımızın 3 katı diğerinin yani y dediğimiz sayının 4 katına eşitmiş. O yüzden 4y. Şimdi bunlar birbirine eşitmiş. Yine oran orantı konusundan yani o konudan yararlanarak bir bilgi kullanacağız. Eğer böyle eşitlik varsa ters orantıydı. Yani bunun katsayısı diğerinin katsayısı olacak şekilde geliyor aslında. Diğerinin katsayısı da yani şu 4'te bunun katsayısı olacak şekilde geliyor. Wow, yine bir bilgi, evet. Yani ne demek istiyorsun hocam? Bunun katsayısıyla paralel geleceği için 4'ümü yazıyorum, yanına k yazıyorum. Genelde kat oranlarında k yazılır. Bu da diğerinin katıyla aynı orantılı olacağı için 3k. Nefes aldık. Soru var mı? <laughs> Varsa yorumlarda belirt. Devam edelim. Toplamlarının 42 olduğunu bildiğime göre bir sayım 4K'ydı. Diğer sayım da 3K. O zaman birini K dedim, birini K dedim, farkındayım. Evet. Canım hangisini isterse o şekilde anlatıyorum, <laughs> kullanıyorum. Evet, 42'mi yazdım. Katsayılar aynı olduğu için cebirseller aynı olduğu için katsayıları toplayabiliyorum. 4K oldu. 4K 42 ise her tarafı bilinmeyenin katsayısına bölüyorum. Yani K'nin katsayısı 7 olduğu için her tarafı 7'ye bölüyorum. O yüzden K dediğim 6 oldu. Bana küçük olanı soruyor. Şimdi bir sayı 4K, diğer sayımız 3K. Katsayı ne kadar büyük olursa sayı da o kadar büyük olacak mantıken. O zaman 3K daha küçük olduğu için gidiyorum 3 çarpı K yerine cevabı yazıyorum. Çarpıyorum 18. Anlaşılmayan bir yer yoktur umarım. Devam ediyorum dördüncü sorumdan. Toplamları 12, farkları 2 olan iki doğal sayının çarpımını soruyor bize. Hocam nasıl yapacağız? Şimdi biz bu sayıları bilmiyoruz. Geçen soruda birine x birine y demiştik ya, yine aynı kafadan gidelim. Biri x olsun. Yani bu sayılardan birincisi x, diğeri y. Şimdi bu x ve y'nin toplamları 12'ymiş. O yüzden 12 mi yazıyorum? Farkları da x eksi y'nin 2 olduğunu yazıyorum. Şimdi hocam sen rastgele çıkardın. Bunları rastgele çıkarabiliyor muyuz? Hangisinin büyük hangisinin küçük olduğuna değinirsen. Şimdi biz x'in büyük olduğunu düşündük. Şu an sorularda fark etmez. Bazı soru tarzlarında evet bazen değişiklikler olabiliyor ama bu tarz sorularda bir değişiklik olmaz. Yazabilirsin. Şimdi hocam şimdi ne yapacağız? Şimdi denklem çözme yapacağız. Bu sorunun içerisinde denklem çözme bilgisi istemiş. Yani şu an en temelden gittiğim için neyi ne kadar bildiğini bilmediğim için elimden geldiği kadar basit anlatmaya çalışacağım.
Şimdi yok etme yöntemi diye bir yöntemimiz var. Zaten gençler bununla ilgili de notum vardı. Şöyle söylerim öğrencilerime. Yok etmek hokus pokus yok ediyoruz. Şimdi yok ederken dikkat etmemiz gereken, yani soruyu çözerken ekstra konuda anlatmak zorunda kalıyorum. Aslında soru tarzı anlatmak zorunda kalıyorum. Uzuyor ama umarım sıkılmıyorsundur. Biliyorsan da geçebilirsin. Şimdi burada iki tane bilinmeyen var. İki tane bilinmeyen varsa o zaman yok etme yöntemi kullanıyoruz. Yani birinci dereceden denklemler. O kadar detaya girmiyorum. Konu ayrı bir şekilde. Yani iki tane bilinmeyen olduğu için basit bir şekilde anlatmaya çalışayım. Birini yok etmeye çalışıyorum. İkisini de bilmediğim için soruyu çözemiyorum gibi düşün. Şimdi yok ederken adı üzerinden dediğimiz gibi hokus pokus birinden birini yok edeceğiz. Hangisini yok edeceğiz hocam dersem, işaretleri zıt olanı yok etmek daha kolaydır. Burada y'lere baktığımız zaman birinin önünde artı y var, diğerinin önünde eksi y var. O yüzden bunları hokus pokusla yok etmek daha kolay. Peki nasıl hocam? Taraf tarafa toplarım. Şimdi bunun görünmeyen birini yazalım. Bunu da görünmeyen birini yazalım. 1x, 1x, 1x daha 2x yaptı. O zaman onlar da hokus pokus gideceği için şunlar gitti. O zaman hemen toplamamıza devam edebiliriz. 14. Her tarafı x'in katsayısı olan 2'ye böldüğüm zaman x dediğimiz 7 çıktı. Diğerini bulalım. Evet. Nasıl bulacağız? Şimdi zaten toplamların 12'ye, farkların 2 olduğunu biliyorum ya. Hangisinden canı çekiyorsa yerine yaz. 7 diyelim. 7'yi neyle toplarsan 12 olur. Veya 12'den direkt 7'yi çıkartırsın. Y dediğin ifadenin de 5 olduğunu bulursun. İkisinin çarpımını soruyordu bana. O zaman bitmiş oldu. Devam ediyorum. Ardışık 3 tek tam sayının toplamı 81'dir. Buna göre en büyük sayı kaçtır diye soruyor. Şimdi ardışık sayılar ikişer ikişer artıyor. Farkında mıyız? Özellikle teklerde 1, 3, 5, 7 diye. Şimdi o zaman yazalım. Birini x dedim. Diğeri ondan 2 büyük olacak. X artı 2. Diğeri de ondan 2 büyük olacağı için x artı 4. Toplamlarının 81 olduğuna göre topladım. 81'e eşitledim. X, x, x. 3 tane x var. 3x yaptı. 4, 2 daha 6 yaptı. Eşittir 81. Şimdi denklem çözme bilgisini biraz daha hatırlatayım. Zaten ilk dersimizde yapmıştık ama elimden geldiği kadar hızlı geçmemeye çalışıyorum. Şimdi eşitliğin diğer tarafına işaretin zıttıyla geçiyordu. Yani bu eksiyle geçecek. Çıkarma yapacağız. 3x eşittir 81 eksi 6. 81 eksi 6 75 yapar. Şimdi her tarafı x'in katsayısına böldüğümüzü tekrar hatırlatmak istiyorum. X'in katsayısı 3 olduğu için hem bu tarafa aynı zamanda eşitlik olduğu için burayı da bölmem gerekiyor ki yanlış olmasın. Normalde sonucu yazsaydım direkt 75'in altına 3 yazacaktım. Ama matematiksel hata yapmamak için yazdım. Devam ediyorum. Burada x kaldı. 75'in 3'e bölümünden de 25 yaptı. Bu sayımız 25'miş. Bize büyüğünü soruyor. Hocam biz hangisini bulduk? Küçük sayıyı bulduk. Ekşi ekşi arttığına göre en büyüğü ne yapar? Şudur. Hatta yerine yazalım direkt. Yani x artı 4 olan x dediğimiz 25 olduğuna göre 4 ile topladığıma göre 29 yaptı. Evet, hemen devam ediyoruz. Enerjik.
Toplamları 46 olan 3 sayıdan vesaire vesaire söylemiş. Devamlı okumadan önce kaç tane sayı varsa bu tarz sorularda sen de istersen şöyle birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı diye çubuklarını yazarak başlayabilirsin. Birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı. Sayılarını da yazayım hadi. Şimdi ne yapacağız hocam? Okurken hemen çizgimi çektim zaman kazanmak için. Şimdi diyor ki birinci sayı ikinci sayının 3 katı, üçüncü sayının da 5 katıdır. Buna göre sayıların en küçüğü kaçtır? Şimdi burada hangisinin daha büyük olduğunu düşünerek başlamanı tavsiye ediyorum. Birinci sayının en büyük olduğunu anlıyoruz. İşte ikinci sayının 3 katıymış, hem de üçüncü sayının da 5 katıymış. O zaman bu büyük sayı olan birinci sayımız hem 3'ün hem 5'in katı olması gerektiğinde hemfikir olmamız lazım. O zaman hem 3'ün hem 5'in katı olan 3 ile 5'in çarpımından 15 diyebiliriz değil mi? Hem de kolay olur. Tamamdır. Birinci sayımız 15x. Evet. Şimdi ikinci sayının 3 katı olduğuna göre 15x'i 3'e böldüğüm zaman 5x yapar. Diğerinde 5 katı olduğuna göre 15x'i 5'e böldüğüme göre 3x yaptı. Buna göre bu sayıların en küçüğü kaçtır diye soruyor. Toplamlarında 46 olduğunu vermiş. Bunların hepsini topluyorum, 46 eşitliyorum. Bunların hepsinin toplamı bakıyorum 23x yaptı. Eşittir 46. Her tarafı x'in katsayısı olan 23'e böldüğüm zaman x eşittir 2 yaptı. Bana en küçüğünü soruyor. En küçük hangisi olabilir? Üçüncü sayı. Hocam nereden bildin? Katsayılarına bakıyorum. Bunda 15 var. Bunda 5 var. Bunda da 3 var. O zaman 3x olan daha küçük olacağı için 3 çarpı 2'den cevabımız 6. Ezallah. <laughs> Devam edelim. Ezan okunuyor belki videoda <laughs> çıkıyormuş ya, ses geliyor mu bilmiyorum ama o yüzden ezallah dedim. Evet, devam ediyorum. Bir defterin fiyatı bir kalemin fiyatının 2 katından 5 eksikmiş. Kalemli defterli sorular çok tatlı ve çok kolay oluyor. Hemen başlayalım isterseniz. Okurken hemen elimizden geldiği kadar zaman kazanmak için çözmeye başlayabiliriz. Ben de şimdi temelden anlattığım için çok da hızlı geçmemeye çalışıyorum ama soruları okurken de pratik düşünme zekanızı geliştirmek isterim. Şimdi o zaman bir defter, bir kalem. Şimdi kalem burada daha az. Kaleme biz mesela A diyelim. Defter ise onun 2 katı, yani 2A kat demek çarpmak da eksik demek çıkarma olduğuna göre eksi 5. Şimdi bir defter bir kalemin toplamı demiş. O zaman bu ikisini toplayalım. 40 lira yapmış, eşitledim. 2A 1A da 3A yaptı. Hadi hızlı geçmeyelim. Şimdi denklemleri çözerken ne yapıyorduk? İşaretin zıttıyla gidiyordu. O zaman bu da zıttıyla gidecek. 3A eşittir 45. Her tarafı A'nın katsayısı olan 3'e böldüğüm zaman A eşittir 15 yaptı. Bana bir kalemin fiyatını soruyor. Kalem dediğimiz A olduğu için zaten kalemin fiyatını bulmuş olduk. Umarım anlamışsındır. Devam ediyorum 8. sorumdan. Bir sınıfta erkek öğrencilerin sayısı kız öğrencilerin sayısının 6 katıymış. Şimdi kız ve erkek. Yine şöyle çizerek başlamanı tavsiye ederim. Kız ve erkek yazalım. Şuraya erkek yazdım. Şuraya da kız öğrenci.
Şimdi ne diyor? Erkek öğrencilerin sayısı kız öğrencilerin sayısının 6 katıdır. Kız öğrenci x dediğim zaman erkek öğrenci onun 6 katı olduğuna göre 6x yaptı. Sınıfta toplam 49 öğrenci varmış. Bu ikisini topladım, 49'a eşitledim. 6x bir x daha 7x yaptı. 7x 49 olduğuna göre her iki tarafı x'in katsayısına böldüğüm zaman x'imiz 7 yaptı. Erkek öğrenci sayısını soruyor. Buraya gittim. 6x yani. Evet, 6 çarpı 7, 6 kere 7 42 bitmiş oldu. Hemen 9. sorumdan devam ediyorum. Yine kız ve erkekten bahsettiği için hemen çizelgemi çizerek başlayayım. Kadın ve erkek yazalım. Kız ve erkek dedim. <laughs> Devam ediyorum. Başlangıçta 12 tane erkek varmış, 5 tane kadın varmış. Çift demek her iki cinsiyetten de artış göstermesini belirtiyor. Şimdi ne kadar arttığını bilmiyoruz. X kadar artsın. Erkek mevcudu da kadın mevcudu da X kadar artacak. Şimdi erkek sayısı kadın sayısının 2 katının eşit olmasını istiyor. O zaman şuraya parantez içerisine alıyorum. 2 katı diyorum ve eşittir dediği için eş diyorum. Bir daha söyle hocam. Erkek yani sol taraf kadınların 2 katı olduğu için. Şimdi denklem yazarken şöyle muhabbet yapıyor. Mesela bir sayının 5 fazlasının 2 katı dediği zaman 2 önce fazlası veya eksi denildiği zaman birinci videomuzda anlatmıştık. Sonra katı ifadesi derse o ifadeye parantez içerisine alıp sonra kaç kat diyorsa onunla çarpıyorduk. O yüzden ben de parantez içerisine alıp başına 2 katını yazdım. Şimdi devam ediyorum. Ben x'lerin başta yazmasını seviyorum. Toplamın değişme özelliği vardır. O yüzden ben bunu x artı 12 diye yazıyorum. Ama sen istediğin gibi yapabilirsin. Benim canım böyle çekti. Şimdi 2 ile her iki tarafını çarpacağım. Çarptım. 10 artı 2x yaptı. Bayramda küçükler büyükleri ziyarete gittiği için bakıyorum hangi x hangisini ziyaret edecek. 2x 1x'ten daha büyük olduğu için küçük olan 1x bunun ziyaretine gidecek. Diğeri de başka şansı kalmıyor. O tarafa postalanacak. 2x buradaydı. Artı x eksi x diye gitti. 12 buradaydı. Artı 10 diğer tarafa eksi 10 diye gitti. Çıkarmamı yaptım 2. 2'den de 1 çıktı. 1 kaldı. 1 yazılmaz. X. X eşittir 2. Bize de kaç evli çift dediği için biz onu zaten x dediğimiz için bulmuş olduk. 10. sorudayım. Ayça ile Ceren'in paraları toplamı 170'miş. Ayça'nın parası Ceren'inkinin 4 katıymış. Yine tane tane anlatmaya çalışacağım. Çizelge çizerek yapmak istiyorum. En temelden anlattığım için. Sen de çizelge çizerek soruları daha rahat görebilirsin. Tane tane çözmekte çok faydası olur. Şimdi Ayça'nın parası Ceren'inkinin 4 katıymış. Ceren'e x dedim, küçük olana x dedim. Büyük olana da 4 katı olduğu için 4x yapmış oldum. Paraları toplamı 170 olduğu için 4x, 1x daha 170 yapmış oldu. 4 1 daha 5 yapacağı için 5x. 5x eşittir 120. Her tarafı x'in katsayısı olan 5'e böldüğüm zaman 170 bölü 5'ten cevabımız 34 yapar. Bize de zaten Ceren'i sorduğu için x dediğimiz 34 olduğu için cevabımızı bulmuş olduk. Devam ediyorum.
11. sorudayım. 56 kişilik sınıftan 5 erkek ve 2 kız öğrenci ayrılınca geriye kalan öğrencilerden erkek öğrencilerin sayısının 4 katı, kız öğrencilerin sayısının 3 katına eşit oluyormuş. Şimdi yine kat muhabbeti, yine erkek öğrenci ve kız öğrenci sayıları. Şimdi çizelim, daha rahat anlatayım. Daha güzel anlatalım ve herkes öğrensin. Erkeğe E ile kıza K diye gösterdim. Biraz daha kısalttım. Şimdi normalde 56 kişilik sınıf mevcudumuz vardı. 5, 2 daha 7. Yani 7 öğrenci gidince toplamda 56'dan 7'yi çıkardığım zaman 49 yapar. Şimdi başlangıçta kız ve erkek öğrencilerini bilmesem de erkek mevcudunun mesela erkek mevcuduna ne diyelim? E diyelim. Kız mevcudu da K olsun. Erkek öğrenci sayısının 4 katı yani 4E, kız öğrenci sayısının 3 katı yani 3K'ye eşit oluyormuş ayrıldıktan sonra. Şimdi geçen sorularımızda yine böyle eşitlik vardı, ters orantı demiştim ya. Biri diğerinin katsayısının zıttını alıyordu. Hatırlatmak isterim. Yani bu 4 bunun katsayısını alacak. Diğeri de şunun katsayısını alacak. O muhabbetten yapacağız. Hemen devam ediyorum. Yani buradaki kız öğrenci dediğim, bu sefer K diyemem. Kat oranlarında K kullanırım. Kızda K dediğim için aynı CBS ifade olmasın. A. Ayşenur'un A'sı. Şimdi burası 4A olmuş oldu. Burası da 3A olmuş oldu. Şimdi güncel versiyonda, yani ayrıldıktan sonraki versiyonda kız ve erkek öğrencilerin sayısı 3A ile 4A'nın toplamından 7A olmuş oldu. Bu 7A toplam kişi mevcudumuz ayrıldıktan sonra 49'a eşit olduğu için 49'a eşittir. Her tarafı A'nın katsayısı olan 7'ye böldüğüm zaman A 7 olmuş oldu. Bakalım bize neyi soruyor? Başlangıçtaki erkek öğrenci sayısı. Şimdi ilk durumdaki erkek öğrenci sayımızı bulalım. 3 ayda erkek öğrenci sayımız 3 çarpı 7'den 21'de. Şimdi bu şimdik, yani ayrıldıktan sonraki durumdaki erkek mevcudu sayısı. Bize 5 erkek öğrenci ayrıldığını sorunun başında söylediğine göre bu 5'i eklememiz gerekir. Bakın şurada 5 erkek öğrenci ayrılmış. O zaman bu sonucun üstüne o 5'i ekliyorum. 21 artı 5'ten 26 yapmış oldu. Hemen devam edelim. 12. sorudayım. Görkem bir romanı günde 60 sayfa okuyarak 42 günde bitiriyormuş. Tamamdır. Sonra eğer 84 sayfa okusaydı bu romanı kaç günde bitirirdi? Romanın toplam kaç sayfa olduğunu bulmak için ne yaparız? Çarpma yaparız. 60 sayfa ve 42 günde bitirdiğine göre bu ikisini çarpmamız lazım. Pratik yöntemden çarparken şu sıfırı ihmal ediyorduk. 6 ile diğer katsayıların hepsini çarpıp o sıfırı sonuna ekleyeceğim. Bunu hatırlatmak isterim. Herkes biliyordu belki ama olsun.
12'nin ikisi elde var 1, 24, 25, sıfırımı da ekledim. Kitabın toplam mevcudu 2520'ymiş. Maşallah bayağı <laughs> kalın bir kitapmış. Tamam. Şimdi çıkan sonucu ne yapacağız? 84 sayfa okusaydı her gün kaç günde bitireceğini sorduğu için 2520'yi 84'e böleceğiz. Şimdi şu sıfırı yine görmezden gelirsem 3 kere gibi var. Evet, 3 kere. Bu sıfırı da yana ekledim. 30. Yani 30 günde bitirirmiş. Hemen devam ediyorum son sorumdan. 13. sorudayım. Buket ve Duygu'dan bahsediyor. Şimdi yine iki kişi olduğu için ben bunları çizerek anlatmayı seviyorum. Devam edelim. Duygu ve Buket. Buket demiş ilk önce, o yüzden Buket'i yazdım. Sonra Duygu'yu yazıyorum. Şimdi para miktarlarını söylemiş. 230 ve 170. Buraya kadar tamam. Buket ile Duygu eşit miktarda para harcamış. Şimdi ne kadar para harcadıklarını bilmiyorum. X lira harcasınlar. 230 eksi X, 170 eksi X. Harcadıktan sonra diyor Buket'in parası Duygu'nun kalan, bak bu kalan zaten ikisinde kalan parasının iki katına eşit oluyormuş. Bakın geçenki çözüm sorulardan bir tanesinde de vardı. Eğer iki katı diyorsa parantez alıp ondan sonra 2'yi yapıştırıyorduk. Yani bunu parantez içerisine alıyoruz. 2 katına eşit olduğu için başına 2'mi yapıştırıyorum ve birbirine eşitliyordum. Evet, denklem çözme yapacağız. Burayla ilgili bir derdim yok. İlk önce dağıtma yapmam lazım. Dağıttığım zaman 340 eksi 2x yapar. Şimdi bayramda küçükler büyüklere ziyarete gittiğine göre şimdi burada eksi 2x var. Burada eksi x var. Hangisi daha küçük? Eksi 2x. O zaman bu burayı ziyaret edecek. Sakın hani o daha büyük falan demeyin. Öyle bir şey yok. Eksi x buradayken eksi 2x diğer tarafa artı 2x de gidecek. Diğerinde başka seçeneğe kalmıyor. Diğer tarafa postalanacak. 340 buradayken yanına eksi 230 işaretin zıttıyla yani artı 230 diğer ki eksi 30, eksi 230 diye gidecek. Toparladığım zaman 2'den 1 çıkardığım zaman 1, 1x, 1 yazılmaz. X eşittir çıkardığım zaman yine 110 yapar. Yani her ikisi de 110 lira harcamışlar. Şimdi diğerki PDF kesir problemlerinden devam ediyor. Bir dahaki dersimde, diğerki videomda da kesir problemlerini anlatacağım. Beğenerek destek olabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum herkese.